Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir burç videosuyla karşınızdayım. Bugünkü burç yorumlarını sizinle paylaşıyorum. Günlük burç yorumlarını sırayla okumaya başlıyorum. Koç burcu günlük burç yorumu. İş hayatında verimli olmanız söz konusu. Yaptıklarınızla göz doldurmanız size cesaret vermiş olmalı. Gün ortasından iş odaklı çalışmalar öne çıkacak. Aynı zamanda başkalarından destek görmeniz, destek görerek ilerlemeniz mümkün. Artan tempo arkadaşlıklar ve yeni paylaşımlara işaret edecek. Geleceğe dönük planlarınızı yeniden tasarlamak için fırsatlar bulacaksınız. Boğa burcu günlük burç yorumu. Yurt dışı bağlantısı sorumlulukların ardından gündeminiz değişiyor. Gün ortasından sonra iş hayatınız ve sorumluluklar açısından hareketli zamanlar olacak. Yapılması gereken pek çok iş acilen ele alınabilir. İş hayatında yapılması gereken fedakarlıklar olacaktır. Bu dönem kendi şansınızı kendiniz yaratabilirsiniz. Ancak sabırlı olmanız da gerekiyor. İkizler Burcu günlük burç yorumu. Üzerinizdeki baskılar gidiyor. Gün ortasından sonraki şartları düşünmeye başlamalısınız. Yurt dışı bağlantılı konular öncelik kazanacak. Hayata bakış açınız ve beklentileriniz büyümekte. Yeni kişilerle fikir alışverişi içinde olmanız size çok şey katabilir. Akademik çalışmalara hız verdiğiniz bu dönem başarıdan başarıya koşabilirsiniz. Yengeç Burcu günlük burç yorumu. Ortaklıklar sizi her açıdan etkilemekte. Ancak gün ortasından sonra ortak paralar, finansal sorunlar sizi endişeli kılacaktır. Daha özenli olmalı, duygusal kararlar vermekten kaçınmalısınız. Başkalarının kaynaklarına ihtiyaç duyacağınız bu dönem yanlış kararlar ya da kontrol dışı gelişmeler olabilir. Borç alacak konuları üzerinde durmanız gerek. Aslan Burcu günlük burç yorumu.
Gün ortasına kadar elinizdeki işleri bitirmelisiniz. Zira ortaklıklar ve yakın arkadaşlıklar sizi hareketli ve canlı kılacak. Ancak yeni anlaşmaların gündeme gelebileceği şartlara dikkat etmelisiniz. Yanlış bilgiler ya da kararlar nedeniyle hatalar yapılabilir. Değişik teklifleri şimdilik düşünce bazında tutmalısınız. İlişkilerde yaratıcı yanlar dikkat çekecek. Başak Burcu günlük burç yorumu. Aşk hayatınız ve çocuklarla ilgili konular yerini günlük işlere bırakıyor. İş hayatında değişikliklere gitmeniz açısından hareketli zamanlar olacak. Daha fazla çalışmanız gereken işler ve detaylı konular karşısında planlı olmalısınız. Hizmet etmeniz gereken işler ise aşırı yorgunluklar getirecektir. Sağlığınızı ihmal etmekten kaçınmalı, kontrollerinizi yaptırmalısınız. Terazi Burcu günlük burç yorumu. Günlük hayatınız aldığınız sorumluluklar yerini daha iyi, iyimser bir havaya bırakmakta. Yeni keyifler ve sizi mutlu edecek uğraşlarla gün ortasından sonra moral bulacaksınız. Duygusal ilişkileriniz ise son derece hareketli zamanlar getirebilir. Bu dönem çocuklarla ilgili sorunlar size endişe taşımakta. Neyse ki bu konuda akıllıca kararlar almakta kararlı görünüyorsunuz. Akrep Burcu günlük burç yorumu. Gün ortasına kadar işlerinizi yeniden planlamalısınız. Eve yönelik konular, ailevi meseleler oldukça fazla zaman alabilir. Önceliklerinizi iyi belirlemeli, bazı fedakarlıkları göze almalısınız. Geçmişe ait konular geride kalırken babayı ilgilendiren sorunlar baş gösterebilir. Elinizdeki maddi kaynakları dikkatli kullanmalı, yerleşim sorunları ile ilgili masrafları kısmalısınız. Yay burcu günlük burç yorumu.
İçinde bulunduğunuz koşullar sizi desteklemekte. Para ile ilgili sorunları aşarken gün ortasından sonra yakın çevre ile ilişkiler canlılık kazanacak. Hayatınıza bolca hareket girerken yeni eğitim olanakları devreye girebilir. Öğrendiklerinizi başkalarıyla paylaşmak, sosyal konulara yakın durmak size keyif verecek. Bugünlerde alacağınız haberler, alacağınız haberlere fazla güvenmemelisiniz. Oğlak Burcu günlük burç yorumu. Burcunuzdaki ay sizi canlı ve girişken kılıyor. Ancak gün ortasından sonra daha ciddi ve kararlı olmanız gereken para konuları öne çıkacak. Parasal alanda kazançlı çıkabileceğiniz fırsatlar bulacaksınız. Özellikle gruplardan gelecek gelirleri size güven verebilir. Çalışma kapasitenizi zorlamak, birikimlerinizi korumak için çaba göstermelisiniz. Kova burcu günlük burç yorumu. Kendinizi güçlü hissedeceğiniz koşullar başlıyor. Pek çok şeyi geri planda bırakıyor ve cesaret kazanıyorsunuz. Gün ortasından sonra ay burcunuzda olacak. Kendinizi yaratıcı hissedebilir, düşüncelerine zenginlik katacak destekler bulabilirsiniz. Kişisel girişimlerde kazançlı çıkmak, yakın çevrede olup bitenlerle ilgilenme güne keyif katabilir. Balık burcu günlük burç yorumu. Bu dönem daha dikkatli olmaya özen göstermelisiniz. Zira kendi içinde bazı karmaşalar güne hakim olabilir. Özellikle gün ortasından sonra kontrol dışı yaşanacak konular sizi etkileyecek. Daha çok bir bekleme süreci içinde olduğunuzu bilmelisiniz. Önemli riskler almamalı, iş dünyanızda huzur yakalamaya bakmalısınız. Geçmişle ilgili konulara, konularla ilgilenebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Videomu beğendiyseniz beğendi yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir burç videosuyla görüşmek dileğiyle.